Hepinize merhaba arkadaşlar. Plant vs Zombies'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün turnuvalardayız. Bu turnuvanın yani Turkey Pult turnuvasının bitmesine çok az kalmış. Ve benim de bu karakteri almama az kalmış. O yüzden sizlerle birlikte bugün birinciliğe de oturmaya çalışacağız. O zaman hemen başlayalım. Bu arada muhteşem bir taktik buldum. Ben bu taktikle 25 milyon oluyor değil mi? Milyon skoru yaptım. Evet, 1 level, 2 level bitkilerle. Ben de öyle o milyon milyar <laughs> levelli şeyler yok. Bakın taktiğimiz ne söyleyeyim mi? Bakın üzerindeki bitkiler bunlar. Bunu almak zorunda değilsiniz. Çiçeği de çıkartayım aslında. Çiçek de çok işe yaramıyor. Sonra da şuraya da şunu koyak. Evet. Başlayak. Hadi. Hadi buyur. Şöyle alayım şunu. Bakın şimdi şunu hemen güçlendiriyorum. Bam. Ve Allah. Dur hızlı yavaş. Tamam. Daha hızlı. Daha daha hızlı. Şimdi şunu soğutmamız lazım çünkü bazılarını hindiler halledemiyor. Anladınız mı? O yüzden araya 3-5 tane buzlu karpuz atıyoruz. Onun dışında full hindi. Full hindiler boss'u içinden geçiyor. Çünkü boss hiçbir şey yapamıyor. Hindi atıcılarına hiçbir şey yapamıyor boss. Allah aşağısı gidecek, o yüzden aşağıya atıyorum. Arada bir böyle gidebilir. Allah! Sese bak. Bas seviyesi arttı bir anda. De müzik niye gitti? Müzik, müzik, müzik. Şöyle hemen özel güçleri ba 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 diye saldırıyoruz. Ba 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 evet. Ba ba ba. Ve boss'un içinden geçiyoruz. Bitti. Sürekli A yapacak. A. Hiç durmadan bakın. A. Hiçbir şey yapamıyor. A diyor sürekli. Bir tane daha şey gelirse şu özel gücü harcayacağım. Güçlendiriciyi atacağım. Level 2'lik. Hadi hadi hadi. Yes tamam. Bir daha bozul. Tamam. Allah Allah Allah. Oba. İçinden geçiyoruz oğlum. Şu çiçeği kaldır. Şunu koy. Of, içinden çok kötü geçiyoruz. Allah, orası gitti. 30 milyon tane şey yollarsanız ben nasıl tutayım orayı?
Bakın şimdiden 9 milyon. Allah, karşımızdaki de çok güçlü. 4 milyon yapmış. 4 milyon, sen milyar. Sen bu parayı sen ne yaptın? Aha, yanışlı manışlı var. Ben bu bitkiyi çok istiyorum çünkü diğerlerinde de böyle yaparsam sürekli 20 milyon skoru yaparım lan. Seviye 1 bitkilerle. Hadi saldırın zombos. Hayır, üfleyecek. Oo, bakın gördünüz mü? Tam üfleyecek. Üfleyecek dediğimde yakacaktı bitkilerimi. Dondurduk onu. Ay, dondurduk değil. Bitti. Kafasını pişirdik. Ya bir şey yaptık işte ya. Siz de anlamamazlıktan gelmeyin. Allah. Ya yok, bir şey yapamıyorlar ki. Hindiye saldırıyorlar. Hindilerin gücü. Hindiler 20 milyon skor yaptı. Hadi 25'i bulak. Hadi. Ha, videodayım, tamam. Korktum bir an. Güçlendirme. Abi hayır. Hadi saldırın. 25 milyon. Aa, 23 milyon yaptık. Gördünüz mü? Adamın içinden geçtik. Oho, doğru. Bir de bu şeyim var. Açalım hemen. Hemen. Hop. Hop. Abi yalnız ben onu açacağım he. Bana adam sürekli bana o puandan verdi. Vere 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 açacağım ben onu. Pişatırı ben ne yapayım ya? Yani. Çok da sevdiğim bir paket açılımı olmadı. Evet, hemen devam edelim. Birinciliğe oturacağız bugün. Aa, adam da kasıyor. 90 değil miydi videonun başında? 90'dı. <clears throat> Abi bu tur niye oturmadı? Ha, oturdu tamam. Allah, koşucu geliyor. Allah Allah Allah. Allah. Tamam, içinden geçtik, içinden geçtik, içinden. Şöyle. Birkaç karpuz da serpiştirelim araya da şu <laughs> diyenler girmesin. Boss'un içinden geçtik. Bitti boss'un işi. Boss daha bir şey yapamaz. Şunu da güçlendirmesini atıp üstüne 3 tane combo salarsam bam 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 diye. Bitti ki iş. Sonsuza kadar bütün gün aa yapacak bak. Aa. Aa. <laughs> 90 milyon milyar, sen bu parayı sen niye yaptın? Gargantuar ne ara geliyordu lan? Ben hatırlamıyorum. Oha. Aynen, bunlar gargantuar kesmede de çok iyi. 2 saat hani böyle hindiye vuracaklar diye bir şey ya. Güçlendirmeyi atıyorum kenarlara. Hop. Hop. Tamam. Zombos nereye kaçıyorsun? Hadi 25 milyon. Hadi lan.
Saldırın hindiler. Huha huha. Bak 30 milyon tane hindi var. 30 milyon milyar. Bir de hesabımı satıyorum falan diyormuşum. Hayır. Hayır. Bak adam 4.9 milyon, biz 23 milyon. Hatta 24 neredeyse. Ver. Aynen, bir de bunu verecek ya. Tamam, süper. Süper. 2 Gantulus kazandım. 2 Gantulus kazandım. Tamam şimdi ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk lan? Kaç? Ah, 2 kazanış. 2 kazanış kalmış. 2 kere daha kazandık mı Turkey Pult benim. Tuttum ki bir şey yapamaz. Bak takıldı. Aa. Aa. Şu bomba niye şurada? Şu bomba şi şi şa ça ça. Niye orada? Bam bam piu bum. Ça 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 ça. Herkes güçlensin. Atıcılar güçleniyor. Hadi. Ve zombosun içinden geçilir. Mutlu son. 22. Oğlum hadi lan, 25 milyon. 25 milyon milyar. Bu parayı biz nereden bulak? Hadi. 25 milyon milyar. Ben bu parayı ne yaptım? Hadi. Hadi lan. Hadi lan. Daha hızlı dur. Hadi oğlum. Hadi 25 milyon. Daha önceden yapmıştım ben videoda değilken. Hadi 25 milyon, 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 25. Lan ya. 24 milyon. Come on. Whatever man. Ver altı şekerim. O şekerleri sen ne yaptın? Bir dakika ya, bu ikisi bir işe yaramıyor. Şimdi onların yerine ne alsam? Ne işe yarayabilir? Bilmiyorum ki. Şunu alayım. Yani. Ya. Ya. Yok ya. Şuna. Bir de aynen ben patlayıcıları alayım. Son arkadaşlar çiçekle şey bir işe yaramıyor. Yani nerede onlar? Ya bak bununla bunlar bir işe yaramıyor. Bu bölümde çiçek almayacaksın. Şuraya. Bu arada ben niye arkayı boş bırakıyorum hala? Çiçek yok ya artık. Mehmet kendine gel. Mehmet.
Tamam. Devam. Abi bir şey diyeceğim ama şuradaki haksızlık değil mi? Benim mezarımın yerinde bitki var. Ay şey var, iksir var. Haksızlıktır bu ya. Ben o mezardan bitkiyi mi alacaktım? Allah, bu rakip biraz zorlu. Rakip zorlu. Rakip zorlu. Oha oğlum, ne yapıyorsun? Ne ara bu kadar adam benim taktiğimi biliyor acaba? Ay, lütfen benim taktiğimi biliyor olma. Abo. Ha, geçtik, tamam, sıkıntı yok. Umarım küçük bir kasılmaydı bu. Bak. Durun. Ha işte böyle patlama al ya Mehmet ya. Ne oldu lan? He. Oh. Ya oğlum söyle. Aa, videoda almışım. Videoda mı unutmuşum lan? Arkadaşlar. Allah seni kahretsin. Videoda unuttuysam sorry. Çünkü şeydi. Ne oldu? Şey oldu. Konuşamıyorum lan. Video açık kalmış. Alanım yoktu. O yüzden şey oldu. Oldu işte, anladınız siz. Bam bam bam. Hayır, karpuza vermeyecektim. Bu şu an biraz yalan. Şu an biraz sıkıntı. Şuradasın değil mi? Yakacağım seni. Güçlendirici. Bu bölüm hindileri çok iyi kullanamadım. Kabul ediyorum. Gazeteli amca çıldırma. Çıldırma. Bam bam. Bu bu. Cıs cıs. Ve Hadi. Tamam, kesinlikle patlayıcı almak gerekiyormuş. Tamam, ver hadi. Ver hadi. Onu da açacağım ha. Gerçekten. Çok az ala ala sonunda açacağım. Ve yes, Turkey Pult. Türk pultu. Türk atıcısı. Arkadaşlar işte Türk ya. Türk, anladınız mı? Türk olduğu için ben onu seçtim. Anlıyorsun değil mi? Oh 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 oh. Bu sefer 20 milyona kesin ulaştık. Değil mi? Aynen aynen. 20 milyona ulaştık. Kesin. Hadi çocuğum hadi. Hadi 20 milyon. Hadi 25 pardon. 25. 25. 25 milyon. Evet. 26 hatta. Hatta 30 milyon bile sayarım ben bunu. Ben bunu 30 milyon sayarım. 28 milyon kaç? 28 milyon 462 dediğin 30 milyondur. Yuvarlak yaptım. Bayağı iyiydi. Bayağı, bayağı, bayağı. Evet. Arkadaşlar şu hani 30 yazıyor ya. O ilerledikçe onun canı da arttığı için bir süre sonra çok yavaş vurmaya başlıyoruz. Güçlendirmeden bu iş olmuyor. Adamlar da çok güçlü. Bir tane biber attım ölmedi lan. Biber artı şey attım, kiraz attım. Gargantuar ölmedi. Normalde ölüyordu. Hadi hadi ver. Ver havai fişek piyantamı. Atıcı piyantası. Ha, mısır level atlamış. Ha bir dakika, benim Turkey Pult da level atladı. Çünkü aldık ya onu. Nerede Turkey Pult? Turkey Pult. Turkey. Yes. Aç. Yeah. Upgrade ve level 2. Turkey level. Yeah. Turkey gücü. Türk gücü. Turkey'in iki anlamı var. Bir Hindi bir de Türk. İşte Türk olduğum için Türk atıcısını çok seviyorum kesinlikle. Ya abi şu ne ya? Bu ne ya? 3 iksiri aynı anda koymuşsun. Bitki koyamıyorum oraya. Ne yapayım ya? Ne yapayım? Gözünü seveyim. Ne yapayım? Koyamıyorum buraya bir şey. Bak püskürtecek. Bundan bahsediyordum. Bugün iyi yapamadık. Bu sefer iyi yapamadık. Püskürttü işte. Ya abi.
Son tur. Bu arada videoda değilken bir tur daha yaptım. Bir iki tur. Şu an birinci olmak için savaşıyorum. Oha, 1000 puan mı? Ha, normalde de 1000 puan, tamam. Bir an şaşırdım da böyle dizmeyecektim ben. Bu ne abi? What the heck is this? Puanım niye arttı lan benim? Ana, hile buldum. Yo, bulmamış. Neyse. Abi ben normalde 3 tane atıcı koyamıyordum. Bir bug oldu, gördünüz mü? 3 tane atıcı koyamıyordum ben eskiden. E süper. Bak şimdiden canı bitti. Bak gitti. Hop. Bum. Bim gitti. O. Bitti. Bitti işi. Dakikası dakikasına bitiyor da şu ateşçiler çok kötü. Ateş at. Ay dondurucu. O yüzden dondurucu karpuzum var. Sırf şu ateşçileri durdurmak ve boss'u biraz daha yavaşlatabilmek için. Ama o bak süperdi ya. Bir 125 daha fazla kazandım ekstradan. Gördünüz mü? Hayır. Püskürtme. Püskürt. Ay lan konuşmayı da unuttum. Şunu koy, şunu koy. Hadi özel güçten sonra alayım şunu. Bas özel güç. Allah boşa gitti, harika. Allah! Yan! Acılar içinde yan! Na, na, na. Yan! Acılar içinde yan! Bak ne oluyor biliyor musunuz? Mezarları kırıyoruz. Mezarlardan puan geliyor. Bitki yemi geliyor. Bitki yemini kullanıyoruz. Hindi atıyoruz. O hindiler de gidiyor diğer mezarlara. Böylece sonsuz bir döngü oluşuyor. Ve boss'un da içinden geçiyoruz. Çünkü boss hiçbir şey yapamıyor. Bu arada arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz yumurtalı sucuk yazın. Yumurtalı sucuk yapanın kanalına abone olup her şeyine abone olacağım. Ve kalp atacağım yorumuna. Yumurtalı sucuk yazanın. Evet. Öl hadi dostum. Öl hadi dostum. Dostum ölmüyorsun sen, doğru. Dostum hadi puanını ver. Yanlış kişiye verdim bitki yemini. Hadi ama. Hadi ama adamım. Come on.
Bu arada arkadaşlar, Plant vs Zombies'e neden şey kısmını almadığımı söylersem, hani Survival'da hani bende tüm bitkiler vardı ya hikaye modundaki. Hikaye modu mudur nedir levellerdeki. Heh, onun sebebi zaten bu oyunu video çekmeyi düşünmüyordum. Yakında bırakır sıkılırım diye düşünüyordum ama bu oyun beni kendine aldı. Ve bırakamadım. İşte böyle. Hesabımı çalmayın, döverim. Hesabımı çalanı çalarım. Kalbini çalarım. Bam. 20 milyon. Bu arada o kadar fena saldırıyorum ki oyunun sesi dayanmıyor, kapanıyor. Görüyor musunuz? Ses yok. No ses. There is no ses. We have no ses. Boom ses. Atıcı güçlendiricisi. Hadi. Ve atıcı güçlendiricisi. Yeah. Kiraz patlatacağım şurada. Bam. 30 milyon karpuz. Oha, 30 milyon. Vallahi 30 milyon. Hatta 31 milyon. O 32 milyon yaptık. 32 milyon yaptık. 32 milyon. 32 milyon. Oh, 8 tane de ver, muhteşem. Ver hadi. Yavaş yavaş atacağım. Ben bu bitkiyi ne yapayım? Şimdi bu paralılar içerisinde en kötüsü. Ben söyleyeyim yani. <gasps> O çok iyi. Level atlamasına çok az kaldı. Bu da açılırsa tabii 150 slotta. Bu. Ay yes! Level atladı bu. Bunu seviyorum. Elmasla almıştım bu bitkiyi. Aa, bayağı yararlı, bayağı bayağı yararlı şeyler çıktı bundan. Ya bunu da kullanırız. Bu ölüleri canlandırıyor. Süperdi. Bu süperdi. Birinci miyiz? Hem de nasıl? 100 kupayla birinciyiz. Evet arkadaşlar, birinci de olduğumuza göre bu videonun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Turkey Pult videosunu çekmemi istiyorsanız söyleyebilirsiniz. Turkey Pult'u test ederiz. Turkey Pult. Türk atıcısı. Türk. Türk ve Hindi. Turkey Pult. Hindi atıcısı. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Birinci olduk. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Hindimizi de aldık. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.